Yeni kiracı muhakkak taşındığına dair oraya taşınan bir belge, kimliği, eski tesisat numarası ve nereden geldiyse, yani bir önceki ikamet ettiği evinin elektrik tesisatıyla beraber başvurması şarttır. Birikmiş borcu, bir önceki kiracının borcu veya bir öncekinin yaptığı usulsüzlük kesinlikle kendisine ait değildir. Burada ben İstanbul Elektrik Teknisyeni Odası olarak tavsiyem sayaçları da yeni kiracının değiştirmesi. Çünkü son yıllarda maalesef eski sayaçlarla belirli bir oynama yapıldı ve aynı saatin üzerinden devam ettiği takdirde yarın bir gün o saatler laboratuvara gönderildiğinde kendisi abone olduğu için kendisinin bunu kullandığını zannedilerek kendisine fatura edilmekte. Bunun önüne geçmek için vatandaşımızın en büyük yapması gereken yeni taşındığı yerin saatinde kendi yeni saat alıp taktırması. Şimdi kesinlikle siz abone olduktan sonra zaten size temiz kağıdı veriyorlar. Yani siz tahsilattan bu borcun size ait olmadığını dair bir yazı verdikten sonra eski borç yine işletme tarafından direkt hukuk bürolarıyla o borç tahsil edilmeye çalışıyor. Ama kesinlikle dediğim gibi bir önceki kiracıyla yakinen, yani birinci derece yakın olmadığı sürece eski borcu sizden isteyemezler. İsterlerse suç işlerler.